Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine yanımda Öykü var.
Evet.
Şimdi bugün şey Deniz Market diye bir, şey, bir yere geldik. İşte burada yani alışveriş yapacağız, işte böyle ne bileyim denize falan gideceğiz yani. Öyle bir keş, keşfedeceğiz buraları. Bakalım nasılmış. Bunlar bu arada bu deniz şeyleri en pahalı şeyler. O yüzden deneyeceğiz hepsini. En pahalı ürünleri deneyeceğiz. O zaman videomuza başlayalım. Evet, şimdi buradan bütün ürünleri test edeceğiz. Yani bütün değil de çoğu ürünü test edeceğiz.
Aa.
Şimdi ilk öncelikle burada bir balık şeyi var. Balık tekne gibi böyle e, balık ağı galiba.
Evet ya.
Şimdi bunu bir test edeceğiz. Şuradan, ama bu çok pahalı bir ürün. E, hey! Nereye götürüyorsunuz onu? Şey, biz bunu bir e, şey ürün testi gibi bir şey yapacağız. Yani o yüzden kiralamak istiyoruz. Tamam, bedavaya kiralayabilirsiniz. Tamam, biz buradan e, sizin ürünlerinizin tanıtımı yapacağız. Şimdi buradan ben bir balık ağı aldım, atıyorum denize. Attım şu anda. Gel Öykü.
Geliyorum.
Bakalım ne kadar ürünümüz testi güzel, iyiymiş. Hatta buradan deneyelim, dur. Buradan yaptım ben. Evet.
Ne getirdi?
Dur, ala alamadım.
Aa, o ne ya?
Deniz anası mı? Neyse, bu ürüne on üzerinden kaç veriyorsun Öykü?
Yani on üzerinden beş.
Ben on üzerinden bir veriyorum.
Niye ya?
Çok kötü bir şey tuttu da ondan. Neyse.
Başka güzel bir şeyler de tutabilirdi ama kötü şey tuttu.
Şimdi şu dalgıç kıyafetini deneyeceğim. Öykü sen mi deneyeceğim, ben mi deneyeyim?
Sen de ne?
Ee, sen dene, ben korkuyorum.
Ya bir şey olmaz.
Hayır, ben korkuyorum.
Ya bir şey olmaz.
Bana ne, ben e, benim boğulma korkum var, sen git sen.
Üf, tamam. Elimden bir parayı alıp koyayım şuralara bir yerlere, bekle. Heh, koydum.
Tamam dur.
Ah. Gidiyorum Sena ben. Ay, çok korkuyorum ama.
Kamerayı koysana ya.
Koydum.
Kamerayla atlarsan kamera cumburlop olur. Ben ona tam tam tamına beş bin lira verdim. Haberin var mı senin?
Ne?
Ya.
Boğuluyordum, boğuluyordum, boğuluyordum. Sena, Sena sen göreceksin Sena, Sena. Sena, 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 Sena.
E, ne bileyim ben.
Boğuluyordum.
Ne bileyim ben ya, Allah Allah.
Boğuluyordum. Ben yüzme, ben yüzemiyorum.
Al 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 dondurmayı.
Dondurma ne alaka?
E, sinir yatışacak. Tamam arkadaşlar, Öykü'nün siniri yatıştı birazcık.
Üf, üf ya, bu sefer sen gireceksin.
Evet. Tamam, öteki ürünü deniyoruz arkadaşlar. Şimdi.
Şu üstümü bir değiştireyim ya. Üf.
Ha, tamam. Şimdi e, ne deney ne diye? Ben şu köpek balık, ha, küçük çocuklar için deniyormuş. Ben şuradan küçük bir çocuk getireyim en iyisi.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Çocuğum ne bağırıyorsun?
Ben bir köpek balığıyım. İyi o zaman şu kostümü giy. Hazır seni bulmuşken. Hayır, hayır. Bu kostüme kaç üzerinden kaç veriyorsun Öykü?
on üzerinden yedi.
Evet. Peki dalgıç kostümüne on üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden sıfır.
Sıfır mı?
Evet.
Evet.
Boğuluyordum çünkü.
Evet şimdi.
Aa, kamera orada kaldı.
He?
Kamera.
Ha. Öykü niye hala bağırıp duruyorsun ya? Ben şimdi şu mayoyu deneyeceğim. Ya da denemeyeceğim ya, boş ver. E başka bir şey deneyeyim en iyisi. Ha şu kanoyu deneyeceğim ben.
Yine bakalım.
Abi bir çekil sen de ya. Çekil ya. Sen bir kamerayı tut Öykü.
Tamam.
Ben şuraya şöyle bir gideyim bakalım denizin üstünde ne kadar yetenekli. Vay. Oo, çok güzel bence ya. Hoppa. Ben bu kanoya on üzerinden on veriyorum. Çok mükemmelmiş.
Ben de on üzerinden dokuz veriyorum.
Niye?
On. Ya pek de hızlı gitmiyor.
Tamam. Şimdi yalnız siz bunların hepsini kiraladınız da parasını vermediniz. Ee, şey e, verelim o zaman.
Eh.
Şimdi şey
Bak orada para var. Şurada verebilirsin.
al abi. Tamam. Hadi gidelim artık biz Öykü.
Evet. Ama kamerayı unuttuk. Bak orada. Bak bak. Orada.
Hı hı, tamam. E, ben alayım onu. Hı hı, şöyle.
Evet.
Ah, tamam. Şimdi dondurma yiyelim.
Evet.
Ay ben muzlu istiyorum. Sen ne?
Ay ben çilekli. Yok kakaolu ya. Neyse çilekli.
Peki ya.
Neyse kakaolu.
Al abi. Tamam. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.